Ve satın almaları konuşacağız. Özellikle salgın döneminde rakamları takip ettik. Salgın sonrasına baktığımızda ise tabii dünya bu sene hem enflasyonla hem küresel durgunlukla makroekonomik görünümün de bozulmasıyla mücadele etti. Ama buna rağmen birleşme ve satın almalarda bir bozulma yok. Hatta girişimlerde ve her zaman olduğu gibi startuplarda yeni ortaklıklar görüyoruz. Bu senenin rakamlarına bakacağız. Deloitte Türkiye Birleşme ve Satın Alma Hizmetleri Direktörü Sayın Duygu Doğançay'la birlikteyiz son bölümde. Duygu Hanım merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar Merve Hanım, teşekkürler, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederim, sağ olun. Şimdi ben tabii Deloitte'un raporunu merak ediyorum. Bu sene somut olarak rakamlarda ne görüyoruz? Zor bir seneydi hem Türkiye için hem dünya için. Ama buna rağmen satın almalarda yine talep devam ediyor. Alt başlıklarında neler var? Neden bu birleşmelerin devamını görüyoruz?
Evet. Biz Deloitte Türkiye olarak her yıl yaptığımız birleşme ve satın almalar raporumuzda bu sene 400'ün üzerinde işlemle yaklaşık 11 milyar dolar değerinde satın alma gördük. Pandemi sonrası dönemde yıllık ortalama 10 milyar dolar seviyesinde seyrediyor işlemler. Bu yıl 11 milyar dolarla bir miktar üzerine çıktık. Pandemi tarihe karıştı derken dünyada dediğiniz gibi yeni makroekonomik çalkantılar karşımıza çıkıyor. Dünyada da bu birleşme satın alma işlemlerinde bir daralma yaşandı bu sene. Küresel bir takım zorluklar karşımıza çıktı. Türkiye'de genel olarak ama geçen yıla paralel bir görünüm gördük biz. Son 3 senedir birleşme ve satın almalarda yükselme görüyoruz. Hem işlem adedinde hem işlem hacminde bir artış var. Pandemi sonrası dönemde istikrarlı bir ivme yakalandı diyebiliriz. Bu seneki işlemler %8'lik bir artışa işaret ediyor. İşlem sayısı da 400'ün üzerine çıktı. Tüm zamanların en yüksek işlem sayısı oldu bu sene. Büyük ölçekli bazı stratejik yatırımcı işlemleri var. Büyük çaplı işlemler var. Bunlar toplam işlem hacminde belirleyici oluyor. En büyük işlem Türkiye Varlık Fonu'nun Türk Telekom'u satın alma işlemi oldu. 1.6 milyar dolarla öne çıktı. Ama bunun dışında dediğiniz gibi hareketlilik böyle küçük orta ölçekli işlemler pazarındaydı. Girişim sermayesi, startup yatırımları, bunlarda çok hareketlilik oldu. 300 işlem 10 milyon doların altındaydı. Bunlar da çok ufak işlemlerdi.
Hı hı.
Genel görünüm bu şekilde.
Şimdi mesela burada rapora baktığımızda küresel işlemlerin biraz daha yavaşladığını görüyoruz. Bunun sebebinin yani oradaki işlemlere bakıldığında ne söyleyebilirsiniz? Yani enflasyon, işte yükselen maliyetler, enerji fiyatları, bunların hepsi bir etken mi? Bir de yabancı yatırımcı işlemlerinde de bir daralma var. Yani bu da çok önemli bence. Burada hani bilmiyorum siz ne söylersiniz ama büyük şirketlerden ziyade hani son dönemde ağırlıklı hep küçük Yeni kurulan ve gelecek vaat eden startuplar, girişimler vesaire biraz daha ön planda. Orada biraz daha hani büyümenin daha hızlı geleceği etkisi mi var yatırımcı gözünde de?
<clears throat> Dünya ile kıyaslamaya baktığımızda dünyadaki birleşme ve satın alma ortamında farklı bir resim görüyoruz Türkiye'ye göre. Küresel işlem hacminde ciddi bir daralma var bu sene. Küresel makroekonomik çalkantılar, Rusya-Ukrayna savaşı bir etken, enflasyonist ortam dünyada, sıkılaşan ekonomi politikaları, yükselen enerji fiyatları ve Avrupa'nın enerji krizi gibi belirsizlikler küresel işlemlere bir baskı oluşturdu üzerinde. Yatırımcıların da dünyada riskten kaçınmasına yol açtı. 2021'de biz tarihi bir büyüme yaşamıştık dünyada. 4.7 trilyon dolar olmuştu. İlk defa bu kadar yüksek bir seviye. Bu yıl bunun bir daralmasını yaşadık.
Hı hı.
2.9 trilyona geriledi. %38 daraldı dünyada. <clears throat> Aslında pandemi öncesi seviyelere geri geldi diyebiliriz. Aynı zamanda finansmana erişim zorlaştı dünyada. Satın alma finansmanında sıkıntılar oldu. Dolayısıyla bunların hepsi dünyadaki işlemlere olumsuz olarak yansıdı. Türkiye'de yabancı yerli yatırımcıya baktığımızda yabancı yerli dağılımında dengeli bir kırılım görüyoruz. Yabancı yatırımcılar bu sene %51'ini oluşturdu işlemlerin. Ancak daha temkinliydi yatırımcılar, yabancı yatırımcılar. Bir miktar düşüş var. Geçen yıla göre %6 oranında bir düşüş gördük. Küresel ekonomik çalkantıların gölgesinde yabancı yatırımcıların 5.9 milyar dolardan 5.5 milyar dolara gerilediğini söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ancak yine de zor piyasa koşullarında yabancıların dikkat çekici bir payı oldu. Çünkü Türkiye hızlı büyüyen ekonomilerden biri. Türkiye pazarı da dikkat çekici büyümesiyle yabancı yatırımcılar için cazip bir destinasyon oluyor. Bu dalgalanmalara rağmen Türkiye'ye olan güvenleri, ilgileri sürüyor. Yabancılar 96 tane işlem gerçekleştirdiler. İşlem sayısı olarak da artış var.
Hı hı.
En büyük yabancı yatırımcı işlemine baktığımızda İspanyol BBVA Bankası'nın Garanti Bankası'ndaki hisselerini artırmasını görüyoruz. Burada 1.4 milyar dolar.
Hı hı.
Bu yabancılardaki durum bu şekilde.
Şimdi mesela burada dikkat çeken raporda önemli bir başlık da mesela Körfez sermayesindeki artış değil mi? Bu Türkiye kanadı için. Orayı da biraz anlatabilir misiniz? Yani ağırlıklı hangi alanlarda, hangi sektörlerde biraz galiba enerji ağırlıklı bir yıl olmuş ve en fazla yatırım da Körfez'den mi geldi?
Evet. <clears throat> Yabancı yatırımcıda baktığımızda en büyük pay Körfez bölgesinden geliyor. Körfez sermayesi son 5 yılın en yüksek seviyesine ulaştı. 2.3 milyar dolarla 13 işlem gerçekleştirdiler. Körfez yatırımcıları bu anlamda öne çıktı. Güneş enerjisi alanında Kalyon Enerji'ye yapılan yatırım 490 milyon dolar. Getir'in aldığı yatırım turu Mubadala liderliğinde. Dream Restaurants'ın Körfez sermayesi Qatar Investment Authority'den aldığı yatırım, bunlar öne çıktı. Bunun dışında Avrupalı yatırımcılar her yıl olduğu gibi yine aktifti. 44 işlem gerçekleştirdi Avrupalı yatırımcılar. Onların payı da arttı geçen seneye göre. %29'dan %39'a yükseldi. Kuzey Amerika'nın hacmi geriledi. Geçen sene yüksekti, 3.6 milyar dolardı. Bu sene 840 milyon dolara geriledi. Bununla birlikte Asya Pasifik bölgesinin katkısı oldukça sınırlı kaldı diyebilirim. %2 seviyesinde sınırlı kaldı.
Burada oyun sektörüne çok fazla talep var. Orayı da biraz anlatabilir misiniz?
<clears throat> Evet, bu sene oyun sektörü Türkiye çekim merkezi haline geldi diyoruz. Pandemiden sonra oyun sektörünün gelişimi ve bu yönde oluşan talep hızlandı. Bu sene 30'un üzerinde oyun işlemi gerçekleşti. Bu çok dikkat çekiciydi. Hem girişimciler hem de yatırımcılar tarafından çok aranan bir sektör haline geldi. 530 milyon dolar civarında bir yatırım var. Türkiye pazarı gelecek vaat ediyor. <clears throat> 500'den fazla Türkiye'de oyun stüdyosu kuruldu. Ve dünya çapında da bir cazibe merkezi haline geldi. Dream Games, geçen sene unicorn olan Dream Games örneğin bu sene değerlemesiyle 2.75 milyar dolara ulaştı. Yine Skype Games rekor seviyede bir başlangıç yatırımı aldı. Bunlar önemli işlemler olarak öne çıktı.
Şimdi geçen sene de sanıyorum son birkaç yıldır da böyle hani hep böyle fintechleri konuşmuştuk. Salgın dönemine rağmen hatta 2020'de de yanlış hatırlamıyorsam dünyada da bu fintech yatırımları azalırken Türkiye'de artmıştı. Hep bu birleşmelerin, satın almaların, yurt dışından gelen taleplerin finansal teknolojiler üzerine olduğunu görüyoruz. Orada nasıl bir değişim var? Büyüme tarafında yabancılar ne öngörüyor? Çünkü bu biraz da aslında hani burada çok ciddi bir büyümenin olduğunu ve hızlı büyümenin de buralardan geldiğini gösteriyor yatırımcı nezdinde.
Evet. <clears throat> Teknoloji işlem sayısı bakımından ilk sıralarda yer aldı bu senede. Yatırımcıların ilgisini çekmeye devam ediyor. Teknoloji odaklı işlemlerde 70 adet işlem gördük.
Bu alanda tabii artık bu bir ekosistem olarak geliştiği için yatırımcıların bu alandaki her konuya yatırım yaptığını görüyoruz. Ayrıca venture capital dediğimiz girişim sermayesi fonlarının, özel sermaye startup yatırımlarına yapılan melek yatırımcıların genellikle teknoloji üzerine yatırım yapması sebebiyle bu alanda hem kendi ekosistemini geliştiriyor hem de bu alandaki diğer sektörleri de büyütüyor. Dolayısıyla giderek daha fazla bu alanda yatırım görüyoruz ve görmeye devam edeceğimizi düşünüyoruz. Dünyada da teknoloji sektörü öne çıkıyor büyük işlemlerde.
Şöyle sorayım Duygu Hanım, hani bir çalışmanız var mı bilmiyorum ama şimdi bu 2022 raporu bu konjonktürle birlikte hani 2023'e dair nasıl bir öngörünüz var Deloitte olarak bakıldığında?
Önümüzdeki dönemin zor bir dönem olacağını görüyoruz.
Hı hı.
Tüm dünyada devam eden belirsizlikler var. <clears throat> Makroekonomik durum. Ancak Türkiye halen çok dinamik bir pazar. Dediğimiz gibi girişim sermayesi çok hareketli. Ülkemizin demografik yapısı, ekonomik temelleri uzun vadeli yatırımcılar için cazip halen. <clears throat> Yatırım ortamındaki tüm zorluklara rağmen birleşme ve satın alma işlemlerinde canlılık halen devam ediyor. Belirsizlikler var ancak yatırım iştahı biz devam edeceğini düşünüyoruz. Çünkü teknoloji odaklı yatırımlarda yüksek büyüme potansiyeli var.
Hı hı.
Bu açılardan yatırımcı ilgisi sürüyor. Bunun önümüzdeki döneme olumlu yansıyacağını düşünüyoruz. Ayrıca enerjiden bahsetmiştik. Enerji sektöründe yenilenebilir enerji tarafında çok talep var. Son dönemde birçok işletme, birçok yatırımcı çevreci, sosyal, iyi yönetişim ilkelerine sahip yatırımlara yöneliyorlar. Sürdürülebilirlik çerçevesinde bu alandaki yatırımların da artarak devam edeceğini ve yoğun ilgi göreceğini düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederim Sayın Duygu Doğançay değerlendirmeleriniz için. Sağ olun.
Teşekkür ederim, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Deloitte Türkiye.